Arkadaşlar bu çanta için karikatür dergilerinden yararlandım. Bunun için şöyle kullandığım kağıdın ölçüsü 6 santime 13,5 santim. Yani eninin iki katının 1,5 fazlasını alarak şu şekilde kağıtlarımı kestim. Bu çantanın göbek kısmına arkadaşlar bir kalp koyacağım. Bir de ağız kısımlarına uyum sağlaması için renk katacağım. Şimdi kanalımı yeni keşfeden arkadaşların olacağını düşünerek önce kağıdı nasıl kestiğimi anlatmama gerek yok. Zaten bildiğiniz şekilde keseceksiniz. Sadece bunu şeffaf koli bandıyla bantlama yapacağız. Onu göstereyim size. Bir de katlamayı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şu karikatür dergisinin şurası yazılı, şurası çizgili. Bunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Mümkün olduğu kadar böyle karikatürlü olan kısımları kullanıyorum. Şu vaziyette yapıştırıyorum. Bunları bu şekilde biriktiriyorum arkadaşlar. Şimdi katlamayı göstereceğim size. Katlamada şu koli bandının yapıştırdığım yer, şeffaf olan yer şu kadarcık bir alan. Şurası. Çünkü kullanmış olduğum şu koli bandı 4 santim. Onun için şu kenarlarda, şu kısımlarda boşluklar oluşuyor. Ama onlar içeriye katlandığı için arkadaşlar sorun olmuyor benim için. Benim için önemli olan dışta kalan şu parlak olan kısım. Şu şekilde ikiye katlıyoruz boylamasına. Açıyorum katı. Yarıyı şöyle ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum. Döndürüyorum. Diğer yarıyı ortaya gelecek şekilde şöyle ikiye katlıyorum ve bu iki katladığım kısımları şöyle ağız ağza gelecek şekilde tekrar katlıyorum. Şimdi şu kısımlarının gözükmesini istiyorum. Şurada çünkü yazılar çoğunlukta. Önce bunu şöyle ortadan ikiye katlıyorum. Şöyle cımbız yardımıyla arayı kırıyorum. Çünkü şurası yoksa buruşuyor arkadaşlar. Açıyorum katı. Yarıyı tekrar ortaya gelecek şekilde ikiye katlıyorum.
Her seferinde şöyle cımbızla çekerseniz kenarlar kırılmaz. Sonra diğer yarıyı aynı şekilde böyle katlıyorum. Ve katlama işim bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdi size nasıl takıldığını göstereceğim. Şu şekilde tutuyorum. Burası dışarıda kalacak şekilde olacak. Şunu yakalıyorum arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle. İki tarafta da tek boşluk var. Bu şekilde içeriye sokuyorum. Şöyle. Şöyle içeriye soktum. Bir tane daha alıyorum. Onu da bakın şurası, burası. Bu şekilde yakalayıp şöyle içeriye sokuyorum. Evet. Bir tane daha alıyorum. Bunu da şöyle. Şöyle. Böyle gidecek. Şu vaziyette böyle zigzag olarak yapacağım. Şu vaziyette. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini taktım. Önce ağız kısmına şöyle bir renk olsun diye. Çünkü çantanın göbek kısmında bir kalbim olacak. Şöyle ağız kısmına bunu koydum. Bunun altına şu vaziyette arkadaşlar iplerini, kağıtlarını hazırladım. Şöyle koydum, bu da değil, şu 4. 4 tanesi burası düz gelecek. Buradan itibaren arkadaşlar şöyle düz gelmesini istiyorum. Öyle olunca şöyle içeride kalacak. Bu da içeride kalacak. Şöyle, bir dakika. Şu. Bu da içeride kalacak. Bakın şöyle gelecek. Böyle ve böyle gelecek. Bu şekilde. Şimdi Bunu şöyle koyacağım. Tersten. Şu kısmın gibi düz gelmesini istiyorum buraların. Şunu aynen böyle koyacağım. Bunu da bu şekilde koyacağım. Şu da en son yaptığım. Buna ben bir tane daha ekleyeceğim. Şöyle. Evet. Bakın. Bu da böyle olacak. Evet. Çantamın gövdesi bu olacak arkadaşlar. Yalnız bu çantayı dikmeden önce şu kenarlarını kapatmam lazım. Onun nasıl kapatıldığı ile ilgili benim videolarım var arkadaşlar. Kenar kapama ile ilgili ama dediğim gibi birer tane örnek yapacağım. Şimdi şunu ortadan böyle kesiyorum. Şunu şöyle koyalım kenara. Şunu şuradan içeriye sokuyorum. Şuradan çıkmasına izin vermiyorum. Ve döndürüyorum. Bir döndüm. İki döndüm. Üçüncüyü arkadaşlar şu araya sokacağım. Şuraya. Uç kısmını şöyle birazcık uçurayım. Hatta bu kısmı şu vaziyette birazcık tutkallayabilirsiniz de. Açılmasın diye. Ve bunu şu araya yerleştireceğim. Şuraya. Evet. Şu vaziyette buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar şimdi şu çantamız ya. Şu çatal. Bu çatalı kapattım. Bakın. Bunlar bu şekilde kapanacak. Aynı zamanda şu kısım da kapanacak. Bu kısım da böyle kaldı. Bunu da şuradan alttan içeri sokuyorum. Şöyle şöyle döndürdüm. Bir döndüm. Biraz daha koyayım. Döndüm. Bir daha döndüm. Ve bunu da ne yapıyorum? Şu kısmını birazcık uçuruyorum.
Birazcık uçuruyorum şu kısmını ve şuraya arkadaşlar tutkal sürüyorum ve onu da şuraya yerleştiriyorum, şu kısma. Ve böylece kenarlardaki o çatallar kayboluyor arkadaşlar. Kapatıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu kenarları böylece kapatmış oluyorum. Bütün şu kenarları kapatacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şu kenarların hepsinin kenarlarını tek tek kapatacağım. Ve daha sonra şu arayı kapatacağız. Şurayı. Şurayı da böyle düz hale getireceğiz. Video hayli uzun olacağı için arkadaşlar ben bunu yine 2 ya da 3 video halinde yayınlayacağım. Birinci videom burada sona erdi. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.